Önemli bir sağlık haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Kepçe kulak özellikle okul çağında psikolojik problemlere sebep oluyor. Uzmanlar okul öncesi çocukların ameliyat edilmesini öneriyor ve ameliyatla çocuklar kepçe kulaklardan tamamen kurtulabiliyor.
Kepçe kulak kız ve erkek çocuklarda yaygın görülen bir problem. Kulak kıkırdaklarının tam olarak gelişmemesinden kaynaklanan kepçe kulak çocukları psikolojik olarak etkiliyor.
Kepçe kulak rahatsızlığı düzeltilmesi kolay olduğu kadar toplumsal ve okul başarısını ciddi etkileyen bir etken olarak karşımıza çıkmakta.
Kepçe kulak estetiğinin okul öncesi yaptırılması öneriliyor.
Bizim de tam şimdi okulların açılma döneminde ciddi bir başvuru görüyoruz. Artık e, ameliyatlarımızın neredeyse yarısını teşkil eder duruma geliyor okul açılana kadar olan dönem.
Ameliyatta kulak kıvrımları oluşturularak kulak geriye doğru yatırılıyor.
Tamamıyla görsel bir durumdur bu ve e, işitme ile bir herhangi bir bağlantısı bilimsel olarak yoktur. Kepçe kulak hadisesinin tam olarak düzeltilmesiyle birlikte kepçe kulakların geriye doğru yatırılması ve kıkırdağın o şekle verilmesiyle elde edilen bir işlem ve ameliyat.
Kepçe kulak ameliyatlarında başarılı sonuçların elde edildiği belirtiliyor.
E, yapmış olduğumuz kepçe kulak operasyonlarında çok çok büyük oranda başarılı sonuçlar izliyoruz. Çünkü plastik cerrahinin şu anki teknikleriyle kepçe kulakların tamamını düzeltecek teknikler mevcut elimizde.